Y T A'lesinden hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf Atak. Bugün sizlerle arkadaşlar Plant versus. Zombies'in kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son level sekizde kalmıştık. Bu zombi alamamıştık. Arkadaşlar. Bunu almaya çalışacağız şimdi. Evet, hangi zombi alsak şunu alalım. Şu önemli. Şu, şu. Şu. Ve şu, tamam. Ben şu yüz elli öbür moru sevmiyorum. iki saatlik çiğniyor. Evet arkadaşlar, başladık. Yavaştan. Tamam, verdi bize bir tane. Çok iyi. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Abone olursanız ve like atarsanız sevineyim. Evet, şuradan geliyormuş. Hemen mayınımızı basalım. Galiba çok erken bastım. Bir şey olmaz arkadaşlar. Hemen devam. Çok iyi gidiyoruz şu anda. Şöyle koyalım. Çiçek niyeyse çok yavaş geliyor ya. Yani, e, silah ondan daha fazla. Hadi be. Hadi zombi gelince patla. Tamamdır. Şöyle bir tane mayınımızı basanız yaptık. Oraya inşallah öyle diyor. Şu zaten bitki halleder. Şuradan bir duvar çekeceğim. Rahat olacağız arkadaşlar. Tamam. Oradan bir tane zombimiz bize hayırlı olsuna geliyor. Tamamdır arkadaşlar. Çok iyi gidiyor şu anda arkadaşlar biz. Bence bayağı bir iyiyiz. Arkadaşlar Minecraft Future'u artık gelmemeye başlıyor. En son Minecraft ikinci bölüm atmıştım. Ama gelecek. Yani Minecraft'ta gelecek tabi, gelmez olur mu abimiz? Biliyorsunuz zaten Minecraft'ı. Onu çekiyorum zaten. Bayağı bir uzun zamandır çekmiyorum. Şimdi kaldıralım arkadaşlar. Mayınımız çıksa iyi olur. Mayınımız, kıymetlimiz. Çıktı, adamsın. Şu bir ikilimizi basan siz. Tamamdır, o patladı. İki onu halleder mi? Bence halledemez diye düşünüyorum. Şunu bir kaldırma diyeceğim. Onu yanlışlıkla koydum. Mayınımız onu halleder gibi düşünüyorum. Hadi artık gel be mayıncık. Halleder misin bilmiyorum. Halleder ya bu mayıncık. Aga yapma. Duvar koyacağız maalesef. Çünkü onu ben nasıl yeneyim? Yani değil mi arkadaşlar? O üçlü koymamız lazım. Tek başına eller hallettiler onu. Şapkalıyı.
Mayıncım özür dileyim. Patlasın kaldırayım. No. Kaldırdım. Evet. Bizi yenmeye çalışıyor bu aptalcık. Seni ben bir yavaşlatan onu yavaş ya abicim. Şimdi buzlu koymaya başlayacağım arkadaşlar. Dördüncü satıyorumuza. Bence bayağı bir iyiyiz. Sizce arkadaşlar? Tamam. Şurada şöyle basanızı yaptık arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi direkt ben işe başlıyorum. Buz dikmeye arkadaşlar. Buz dikeceğiz. Tamam. Bu arada videoların kaliteli azıcık kötü gelmiş olabilir. Bazı videolarımın kalitesi azıcık kötü. Özür dileyim. Tamam. Şimdi basıyoruz. Şu duvarları kaldırsam mı diye düşünüyorum. Başka zombi de koyabilirim onun önüne. Aynen ya. Şu duvarlar zaten bir işe yaradığı yok. Şunu kaldırsam iyi olur. Bazıcık yayılanmış. Onu kaldırdım arkadaşlar. Ya da hepsini kaldırayım. Ne gerek var ki? Görüşürüz. Görüşürüz. Tamam, bayağı bir para topladık arkadaşlar. Sizce? Lan. Lan öldürmedi. Lan dur. Yeme onu. Yeme sakın yeme. Lan. Hayır zombi hadi. Hadi bizim plantımız. Yes be. Arkadaşlar çiçeğimiz yedi. Pisliğe bakın. Sen niye bu kadar pislendin he? Ben sana şimdi göstereceğim. Bekle sen bekle. Gelin bakayım. Babanız gelsin oğlum. Hiç adamımız yok bu arada. Şimdi arkadaşlar evet. Duvar. Sana mahcup kaldım. Mayın dizeceğim azıcık. Arkadaşlar. Duvara basan size şuradan. Şurada bir patlatan sen git artık ya. Heh. Güzel. Bitti arkadaşlar. Kazandık. Nay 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 nay. Birisi gitti. Birisine görüşürüz yaptık. Şimdi mayın da artık sana bir şey yemiyor zaten. Gir şuradan. Evet arkadaşlar. Nice. Bu ikili atıyor. Güzel bir tane karakter kendisi. Level dokuzda oynayalım sizler birlikte. Bugün iki tane video atacağım ben bu arada. Şunu, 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 şunu. Bir isim bıraksam mı ya? Bir dakika arkadaşlar şimdi. Şu kıyas bayağı bir işe yarıyor bu arada. Çiçeği kaldırıyorum şaka şaka. Mayın bilmiyorum ki şimdi arkadaşlar. Mayın ihtiyacımız olabilir. Tamam ya, devam diyoruz arkadaşlar. Uzatmayalım şimdi yani, değil mi? Ne gerek var?
Artık bir tane saçmalık var. Minecraft'ta on dakika oynuyorum. yirmi dakika oluyor. Burada beş on lira atıyorum, dokuz dakika oluyor. Nasıl olabiliyor bu? Ondan Minecraft'ın videoları on dakikadan on dört arkadaşlar. Benim videolarım on dört dakikadan fazla olamaz. on dört dakikadan fazla olursa YouTube bunu almıyor. Telefon numarası istiyor. Benim de telefon numaram yok. Ondan ben on dört dakikadan fazla video çekemem. Yani on dört, on dört dakikadan fazla izlemezsiniz diye düşünüyorum. on dört dakika elli olabilir. on dört dakika elli beş olabilir ama on beş olmayacak. on beş olamaz. Şu şeyi kaldırmayacağım ama yine şimdilik. Ben bu sefer iki tane çiçek dizmek çalışacağım. Çünkü bitkilerin önüne mal gibi çiçek koyuyoruz. Sonra gelip bit-, pis zombiler gelip bizim bitkilerimizi yiyor. Onu azıcık fazla koymaya çalışacağım bu bizim o bezelye atanlardan. Önüne. Bence üçüncü satırda bezelye olması daha mantıklı. Çünkü zaten ben e, iki satır koyunca çiçek daha mantıklı oluyor. Çünkü ben bir tane satır çiçek koyuyorum. Onun önüne mal gibi gidiyorum, bezelye koyuyorum. Sonra zombiler gelip bizi yiyor. Bu da saçma olamaz. Aman hadi ya. Sen gene arkadaş. Hadi ya. Hadi zombi gitse bir adım atıyorum ki atamıyorum. Yaşlı mısın sen de? Tamam arkadaşlar, şimdi direkt ben şey dizmeye başlayacağım. O işte onu halleder diyorsun. Diyon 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 diyon, tamam patladı. Koyanzi. Hadi be patlatırsın sen onu. Bezelyecik. Tatlı bezelyecik. İki final var bu arada. Ben iki yüzlüğü var ya bir basacağım arkadaşlar. Üçüncü satıra bir basacağım. Adamlar neye uğradığını şaşırtacak. Tamam, ikinci satır buzlu olacak. Buzluyu ben bayağı bir çok seviyorum bu arada. Okey. Her yana koymalarımız var arkadaşlar. Sıkıntı yok yani. Azıcık sıkıntı etmeyelim. Hadi bir tane daha çiçek. Gelenze mi gelenze. Buzlu bayağı hızlı geliyor ya. O bir şey olabilir. Güzellik olabilir bize. Hepiniz öleceksiniz oğlum. Hepiniz öleceksiniz. Değil. Üç tane daha çiçek verirsen güzel oluyor abicim. Bir tane daha. Beğenzi beğenzi beğenzi. Tamamdır arkadaşlar. Şuradan da devam ediyoruz. Soru cevap gelmeyecek. Hiç gelmeyecek. Geliş, geliş, geliş ama geliş. yirmi otuz abone olursak gelir bu arada. Okey arkadaşlar. Daha güzel seriler çıkacağım. Ben kendi e, bu oyunları ben video dışı oynamak istemiyorum. Çünkü sadece sizle beraber oynamak istiyorum. Video dışında hiçbir oyunu girmeyeceğim. Plant versus. Zombies'e hiç girmeyeceğim. Ama Minecraft'ta başka yerler açıp oynayabileyim. Ama onun dışında başka hiç girm oynamayacağım. Tank Stars. E, ben onu oyun dışı evde oynuyordum kendim. Tank Stars. Arkadaşlar. Tank Stars'ın sesi gelebilir. Tank Stars istiyorsanız tabii ki de.
Tank sas gelecek tabi, oyunu sıfırlamak zorunda kalacağım. Size daha yerden göstermemek için. Bayağı bir level atladım ben bu arada. Abi sonra atlasan güzel olmaz mı? Sonra atlasan güzel olmaz mı? Olur. Çok güzel olur. Hem o mızraktaki arkadaşlar bayağı bir hızlı davranıyor. İkinci finale bayağı bir hazırlıklıyız. Ben duvardan kaldıracağım artık, bir şey yemiyor zaten. Yok yok kaldırmıyorum, o da şey gelirse. Okey. Masansı seni şuradan abicim. Duvar çok lazım. <laughs> Duvar tam şu köşeyi, bir dakika arkadaşlar hemen size göstereyim. Tam bu köşeye çok lazım. Yanlış koyacağım diye altıma etmiştim. iki yüz lira bayağı hızlı geliyor ya. Biz iki yüz toplarına kadar zaten. Tamam. Çok iyi arkadaşlar. Bayağı bir iyi gidiyoruz şu anda yani. Hadi abicim iki tane daha güneş verirsen güzel olacak. Verdi. Sen şuradan bir giden ziha yapma. Atla abisin şundan. Atla sen hadi ölürsünüz. Üç kişi öldürmez misiniz be? Öldürmez misiniz be? Öldürüyorsunuz tabii ki de. Finalde bitti. O manyo da boş boşuna kalıyor. Onu geri kaldırıyorum. Orada mal gibi dikiliyor. Oha, iki yüzden de bitirdik. Şimdi arkadaşlar buzdan tekliren koysam. Tekliren koysam daha mantıklı olabilir. Okey, çok iyi. Artık o of abi şu teneke teneke kafa var ya, onu nasıl vuruyorlar hayvan gibi. E, coşmayayım şimdi, ölüyüm ölüyüm. Abi duvar çok uzun sürede geliyor bu arada. İkinci final hazırlıklıyız arkadaşlar yani bu arada, değil mi? Güzel mi bence? İkinci final hazırlıklı mıyız? Hazırlıklı mıyız mı? Sanki sanki sizle konuşuyorum. Neyse tamam. Uzatma. <laughs> Tamamdır arkadaşlar. Yapma. Sen ne yapıyorsun? Yapmıyorsun. Abi. En azından buzluğumuz vardı be. En azından buzluğumuz vardı. Buzluğumuz olmasa da kaybediyorduk. Buzlu. Senden Allah razı olsun. Şundan koydum. Duvar şimdi bize lazım. Abi. İkinci final içinden geçebiliriz diye düşünüyorum ben şu anda. Tamam, mızrakta atlasa şu anda zaten. Atlasa atlayamaz. Evet. Atlasa bizim o yemeğe başlayacak. Konuşamıyorum. Ondan azıcık önüne şu engellerden koymaya başlayayım böyle. Boş boş öyle engeller dursun abi. Engel. Engelli değil. Engeller dursun. Belki mızrakla ondan atlar. Direktmen şey gelebilir. Gördünüz mü arkadaşlar? İşe yaradı. Hatta öylesine duydu hatta. Ölmedi o bitki. Ondan azıcık mantıklı bir şey yaptığımı düşünüyorum. Buradan da mızraklı gelmedi. Boş kaldırıyorum o zaman. Şunu şuradan kaldıralım. Şunu da kaldıralım. O bayağı bir güneş geldi. Bakın kaç liramız olacak. Ça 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 ça. Bayağı bir paramız oldu.
Hadi bakayım. Budur. Aynen. Ne diyorsun sen abi nokta? Hadi bakayım. Hikaye anlatacak. Hello. İleride büyük bir tane savaş olacakmış. Artı zombi diyor. Daha güçlü zombi gelecek. Evini yükselt diyor. Daha biliyoruz ya böyle şeyleri biz. İngilizce mi değil. Neyse. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yani iki like gelirse devamını çekeceğim. Teşekkür ederim <laughs> izlediğiniz için. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Hepinizi çok seviyorum.